Şimdi bir konu işleyeceğiz. Ondan sonra iki temel konumuz daha var. Ona geçeceğiz dedik ama inşallah zaman bulur geçeriz. Bütün bu şu ana kadar söylemeye çalıştığımız, söyleyemediğimiz, yuttuğumuz zamansızlıktan dolayı veya sır olduğu için bilmediğimizden dolayı söyleyemediğimiz bütün meseleler Kur'an, Hazreti Peygamber ve tasavvuf merkezli bütün meseleler aslında bir tek kavram içindir. Nedir o kavram? Bir tek kavramın anlaşılması içindir. Hı? İnsan olmak. İnsan olmak içindir. Bütün insanlığın ortak bir değeri, bir modeli kimdir?
Hazreti Peygamber mi? Yani Muhammed kavramı. O zaman bütün bu işte Yunus Divanı okumalardan, Mevlana'nın Mesnevisini okumalardan, Cüneyd'in mektuplarını okumalardan gaye, Kur'an'ı anlamaktan, hadisleri anlamaktan gaye Muhammed olmaktır. Anlatabiliyor muyum? Anlamadığın şey nasıl olacaksın ki? Önce anlamamız lazım, değil mi? Önce anlamamız lazım. Şimdi biz Yunus Divanı deyince model olarak, örnek olarak alıyorum burada. Hani hocam Yunus'la ilgili kitabı var, doktorası var. Ondan bahsediyor gibi sınırlandırmayın konuyu. 3000 tane Yunus'umuz var Anadolu'da yaşamış olan, bizim coğrafyamızda yaşamış olan hepsini kastediyorum. Divan bırakan. O divanların yahut da yazılmış olan eserleri böyle sıksak, damıtsak tabiri caizse değişik metotlarla içinden insan çıkar. İnsan eşittir Adem eşittir Muhammed. Yani o zaman bu şu kadar görünen varlık ne? Çokluk ne? Aslında çokluk da yokluktur da aslına bakarsak yokluğun hakikati de Muhammed'dir. Muhammed'dir. Yani içinden Muhammed çıkar. Yunus Divanı damıtsak içinden Muhammed çıkar. Mevlana'yı damıtsak içinden Muhammed. Ben zaten Muhammed Muhtar'ın kölesiyim diyor Hazreti Mevlana, biliyorsunuz. Mesnevi Şerif'te Muhammed Muhtar'ın kölesiyim diyor. Kuluyum, kölesiyim. Ben onda yok olmuşum diyor yani. Değil mi? <clears throat> Tasavvufta da en önemli makamlardan bir tanesi Fenafır Resul, yani Resulullah'ta fani olma makamıdır. <clears throat> Şimdi bu kavramı zihninizde iyi oturtturmanız lazım ki mevzuyu anlayalım. Dışarıdaki avam takımı gibi veyahut da Kara Davut'tan ya falan ilmihalden Müslüman olup da Müslümanlığı öğrenip de sıra elhamdülillah Müslümanız diyen kişiler gibi olduğunuz zaman bu işi anlayamazsınız. Derinlikli çalışmalar yapmanız lazım. Derinlikli tefekkür etmeniz lazım. Başka türlü olmaz. <clears throat> Şimdi bir mevzuyu iyi anlayalım. Onu da siz anlayacağınız gibi kalıcı olarak, kafanızda kalıcı olarak anlayacağınız gibi anlatayım. Bir hadis-i şerifte, hadis-i kutsi'de, pardon, hadis-i kutsi'de Peygamber Efendimizin yanına bir grup sahabe geliyor. İşte Yemenli bir grup sahabe geliyor. Kaynaklarda var. Hadi, Kütüb-i Sitte 6 büyük kitabın toplamıdır. Kütüb-i Sitte. Hadis deyince önce Sahih-i Buhari ve diğerleri yazıyor. Tirmizi vesaire vesaire. Oralarda olan şeyler, hadisler sahihtir.
Hadis alimlerinin söylediğine göre. Şimdi onlardan bir tanesini anlatıyorum size. Peygamberimizi, Muhammed kavramını iyi anlayalım diye. Dolayısıyla bir hadiste diyor ki Peygamberimiz, Allah'ın ilk yarattığı şey neyse o şey, eşya, varlık, nesne benim nurumdur diyor. Nur da nesnedir. Allah'ın ilk yarattığı şey benim nurumdur diyor. Bu hadis çok önemli. Şimdi bunu tafsillendireyim ben. Bu kavram çok önemli. Bu kavramı bilmedikten sonra 50 sene edebiyat öğrenciliği yapsanız, 50 sene de öğretmenlik yapsanız gene gelir gidersiniz. Dostlar alışverişte görün. Anlamazsınız. Yemen'den bir grup sahabe gelmiş. Yeni Müslüman olmuşlar. Kafaları karışık. Tamam mı? Böyle sizin hani anne bu ne, anne bu ne diye soru soran 2-3 yaş grubu çocuklar vardır. Nesneleri öğrenmek için değil mi? Anne bu ne, anne bu ne, baba ne, bu ne diye sorarlar. Annesi de işte git başımdan demedikten sonra bir şeyler bir şeyler anlatır, onun anlamasını sağlar. Hele hele bankada memur falan annesi git başımdan deyip onun anne bu sorusu boşta kalır çocuğun. Bu boşluklar ömür boyu devam eder. İnşallah içinizde onlardan biri yoktur. Benim anam cahildi, ümmiydi. Cahil değildi, ümmiydi. Anne bu ne dediğim zaman hiç cevap vermemezlik yapmadı mesela. Bu önemli bir mevzu. İleride anne olacaksın, baba olacaksın, çoluk çocuğunuz olacak, öğrencileriniz olacak. Bu ne dedikleri zaman karınca kararınca bilmiyorsan öğreneyim cevap vereyim diyeceksiniz. Tamam mı? <clears throat> Bu da antiparantez bilmeniz gereken bir şey. Sonra <clears throat> Peygamberimiz onlara konuştu. Ya Resulullah, hiçbir şey yokken, Allah vardı, pardon, hiçbir şey yokken ne vardı dedi. Bu sahabe. Adını bilmiyorum. Kaynaklardan bakarsınız. Resulullah Efendimiz de hiçbir şey yok iken Allah var idi. Onunla beraber bir şey yoktu. Şimdi elimde tesbih var.